Burak bir şey düşürdü. Burak şunu alsana. Çantam demiştir. Hadi sen. Poşeti göstersin. Yarın halı sahamız, direkt halısaha vlog olsun. Yarın da çekelim.
Olur.
Halısaha var yarın. Cuma günü 11 Ekim. Zaten Instagram'da Atomic FK'yı takip edenler bilir. Ya gel yukarı çıkacağız. Şimdi geldik alışverişimizi yapıyoruz.
Arkadaşlar bu arada Fortnite dünyayı kurtar almayın. 400 lira verdim gidiyor. IBAN'ımı atayım yorumlara, biraz para gönderin de şey çıksın onun. 400 lira boşa gitmiyor.
Geldik alışverişimizi yapıyoruz. Önce halı saha ayakkabılarımızı aldık. Şimdi kaleci eldiveni alacağız. Yarın terste gene falan dönüşeceğim.
IBAN atıyorum, atın onu. 400 çıkarmam lazım. Boşa gitti.
Açım.
Açım. Kafanı çevirip baksana direkt. Ya sen beni mi çekiyorsun?
Ha.
Ha.
Aldık her şeyi. Eldiven bulamadık. Şimdi oturduk yemek yiyoruz. Fortnite'tan kazık yedi geldi. Burada da benle beraber yemek yiyor. Yemeği yedik. Şimdi Dubai çikolatası bulursak onu deneyeceğiz.
Karnım doydu. Ama hala bağışlarınızı açayım.
Evet.
Benim onun parasını çıkarmam lazım.
Gel şuradan gidelim. Yani arkadaş 400 lira baymış dünyayı kurtartan papel gelecek diye. Geldi mi? Hayır. 1500 papel de gelmedi.
Bir kere ben buradan çıkarken beni güvenlik kameralarından izlemişlerdi. Çıktığımda bilerek cihazı öttürtmüşlerdi, üstümü aramışlardı.
Çok iyi. Burak gitti. Gün bir bitti. Ayakkabıyı aldık. Yarın halı sahada görüşürüz babyler. İkinci gün halı saha günündeyiz. Şimdi Kevin tören var. Burak. Şimdi İstiklal Marşı'nı okuyacağız. Sonra halı sahaya doğru geçeceğiz. Kapatalım. Biz çeteyi topladık, halı sahaya gidiyoruz. Abi Beko o kadar ağladı. Bu akşam Beko'yu o sahaya gömüyoruz.
Niye amına?
Canım istedi, Allah Allah.
Ha, YouTube kanalına gidecek bunlar.
Bu çocuk YouTube'a çıkmak istemiyordu. Özellikle bugünü bekledi.
Ev ziyareti yapsana.
Ne yapayım?
Orhan'a ev ziyareti.
Orhan ev ziyareti.
Ev ziyareti.
Bir gün Orhan'a da gideceğiz.
Evet.
Beyler.
Harbiden Kerem'le Ömer'i çağır.
Yemek yemeye süremiz olmadığı için abur cubur aldık, onları yiyoruz şimdi. İki tane ikiz kardeşleri bekliyoruz, onlar gelince kaçacağız.
Kuş yeme. Kuş yeme. Kuş yeme.
Benimki de kuş yeme.
Bu da kuş yemeği yiyor.
Okula bir tuvalete.
Benim kuş yemeğim cebimde. Geldik. 3 dakikamız var, hemen geçmemiz lazım.
Ne bakın? Ne bakın? Yamuk fönlü ne bakın?
Bunlar burada. Bunlar burada.
Ya yenildik.
Ben
Bak şu.
Tabii efendim.
Morlu. Ben siktim abi. Ben yemin ederim var ya 6 tane pozisyon attım böyle birebir, çık amına koyayım şuradan. 6 tane pozisyon attım birebir de anasını satayım. Hepsini kaçırdı.
8-8.
Atakan'ı sikince.